Ben Celile'nin Nasıra kentinden Meryem. Tanrı'nın hayatım boyunca bana nasıl iyilikler yaptığını ve bir kadın olarak benimle nasıl yakından ilgilendiğini anlatacağım. Hikayem gençlik zamanlarımda geçiyor. Yakın zaman önce Yusuf'la nişanlanmıştık. O, saygılı ve efendi biriydi. Onunla evleneceğim için heyecanlıydım. Sonuçta bir kadın olarak evleneceğim erkeği seçme şansım pek yoktu. Bir gece garip bir rüya gördüm. İlk önce gördüğüm şeyin ne olduğunu anlayamadım. Rüyamda çok fazla ışık vardı ve bu ışıktan gözlerim kamaşmıştı. Sonra birinin benimle konuşmaya başladığını duydum. Hamile olduğumu ve bu bebeğin halkımı günahlarından kurtaracak olan kurtarıcı olduğunu söyledi. Rüyadan korkarak uyandım ve sonraki günlerde de gerçek olamayacağını düşünerek kendimi rahatlatmaya çalışıyordum. O günlerde kalkıp aceleyle Yahuda'nın dağlık bölgesindeki bir kente gittim. Elizabeth selamımı duyunca rahmindeki çocuk hopladı. Kutsal ruhla dolan Elizabeth yüksek sesle şöyle dedi. Kadınlar arasında kutsanmış bulunuyorsun. Rahminin ürünü de kutsanmıştır. Nasıl oldu da Rabbimin annesi yanıma geldi? Selamın kulaklarıma eriştiği an çocuk rahmimde sevinçle hopladı. İman eden kadına ne mutlu. Çünkü Rabbin ona verdiği sözler gerçekleşecektir. Ben de şöyle dedim. Canım Rabbi yüceltir. Ruhum, kurtarıcım Tanrı sayesinde sevinçle coşar. Çünkü o, sıradan biri olan kuluyla ilgilendi. İşte bundan böyle bütün kuşaklar beni mutlu sayacak. Çünkü güçlü olan benim için büyük işler yaptı. Onun adı kutsaldır. Kuşaklar boyunca kendisinden korkanlara merhamet eder. Bileğiyle büyük işler yaptı. Gururluları yüreklerindeki kuruntularla darmadağın etti. Hükümdarları tahtlarından indirdi. Sıradan insanları yükseltti. Aç olanları iyiliklerle doyurdu. Zenginleri ise elleri boş çevirdi. Atalarımıza söz verdiği gibi İbrahim'e ve onun soyuna sonsuza dek merhamet etmeyi unutmayarak kulu İsrail'in yardımına yetişti. Üç ay kadar Elizabeth'in yanında kaldıktan sonra kendi evime döndüm. Şimdi ne yapacaktım? Bunu etrafımdaki insanlara nasıl açıklayacaktım? Kimse bana inanmayacaktı. Üstelik Yusuf'un da hakkında kötü şeyler konuşulacaktı benim yüzümden. Tam olarak bir çıkmaza girmiştim ve çok korkuyordum. Daha sonra bu olanları Yusuf'a söylemenin en doğru şey olduğuna karar verdim ve onunla konuşmaya gittim. Rüyamda gördüklerimi anlatınca çok sinirlendi ve tabii ki bana inanmadı. O bana inanmadığı için daha çok paniklemiştim. Ne yapacağımı bilmiyordum.
Hala bu olan şeyin mümkün olmadığını düşünüyordum. Ama doğruydu. İçimde bir bebek büyüyordu. Hem meleğin dediğine göre bu da İsrail'in yüzyıllarca beklediği kurtarıcıydı. Korku, endişe, merak, öfke, tüm duyguları aynı anda yaşıyordum. Nasıl olur da bu kadar kutsal bir şey için Tanrı beni seçmişti? Buna layık olacak kadar kutsal bir yaşamım da yoktu. Birkaç gün sonra Yusuf geldi ve rüyasında ona anlattığım şeylerin gerçek olduğunu, ona anlatan birini gördüğünü ve her zaman yanımda bana destek olacağını söyledi. Dünyaya bir bebek getirecek olmanın mutluluğunu yaşıyordum. Ama her şeyin de ötesinde halkımı yüz yıllık tutsaklıktan kurtaracak kral geliyordu. Hem de sıradan bir kadından bebek olarak. Doğum yaklaşmıştı ve ben kurtarıcımı doğuracağım için çok heyecanlıydım. Ama nüfus sayımı için Betlehem'e gitmemiz gerekiyordu. Yoldayken çok zorlanıyordum. Ama Tanrı bana güç veriyordu. Oradayken bebeğimi doğurma vaktim gelmişti. Yusuf, handa kalabileceğimiz ve doğum yapabileceğim bir oda aradı. Ama bizim için yer kalmamıştı. Daha fazla bekleyecek zamanımız kalmamıştı. Ve orada bebeğimi doğurdum. Bir yemleğin üzerine koydum. O anı hala dün gibi her ayrıntısıyla çok net bir şekilde hatırlıyorum. Kurtarıcımız bebek gözünden dünyaya bakıyordu. Meleğin de söylediği gibi bebeğin adını İsa koyduk. İsa günden güne büyüyor, anne babasına saygılı ve merhametli bir çocuk oluyordu. Aile içinde öğrendiği şeyler dışında özel bir dini eğitim almamış olmasına rağmen tüm yasayı ve Tanrı'nın kim olduğunu çok iyi biliyordu. Çocuk büyümüş ve bir yetişkin olmuştu. İsa halka öğretiyor, onlara şifa veriyor ve binlerce kişinin gözleri önünde mucizeler yapıyordu. Ben bu şekilde halka gerçek Tanrı'yı tanıtıp halkımızı özgürlüğe götüreceğini düşünüyordum. Ama Ferisiler bundan hoşnut değildi. Çünkü onlara halkın İsrail'in yüzyıllardır beklediği kurtarıcının kendisi olduğunu söylemişti. Ama onlar hizmet eden değil, ona hizmet edilen dünyasal, siyasi bir kral bekliyorlardı. Halkın yarısı da onlarla aynı fikirdeydi. Ama İsa amacından emin bir şekilde halka hizmet etmeye devam ediyordu. İsa dünyada yaşadığı süre boyunca gerçek sevgi ve gerçek kurtuluş hakkında halka öğretti. Birçokları ona iman etti ve ardından gitti. Onu tutukladılar ve işkence ederek valinin önüne çıkardılar. Onu çarmıha germeye karar verdiler. Yüreğim paramparçaydı.
Benim oğlumu öldüreceklerdi diye üzülmeden edemiyordum. Ama daha çok üzüldüğüm şey kralımızı çarmıha gerecek olmalarıydı. İsa'nın halkımızı tutsaklıktan kurtarmak için dünyaya geldiğini biliyordum. Ama onu öldüreceklerdi. Onu takip edenler olarak büyük hayal kırıklığı ve hüzün içindeydik. Ve sabah olmuştu. O gün büyük bir kalabalıkla Kafatası denen yere doğru İsa'nın ardından yürüdük. Hala bir yol olabilir diye umut ediyordum. Ama onu çarmıha gerdiler. Olanları gördükçe içim parçalanıyordu. Hala bir mucize yaparak çarmıhtan inip bize döneceğini umuyordum. Ama acı son geldi ve İsa çarmıhta öldü. Hamdolsun ki hikayemiz burada bitmiyor. İsa dirildi ve bize gerçek, kusursuz, tek kalıcı Tanrı kuzusu ve kurbanı olduğunu gösterdi. Daha sonra yüzlerce kişiye göründü. Onlara öğretmeye devam etti. İman yoluyla onun kardeşleri ve öğrencisi olan bizlere de şu buyruğu vererek göğe yükseldi. Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin. Size buyurduğum her şeye uymaya onlara öğretin. İşte ben dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim. Daha sonra göğe yükselerek Babanın sağında oturdu ve tüm insanların günahlarını bağışlatan Tanrı kuzusu oldu. Meleğin bana Mesih'i doğuracağımı haber verdiği günden ölene kadar Tanrı'nın neden beni seçtiğini düşündüm. O kadar önemsiz biriydim ki ve yaşadığım toplumda pek yeri olmayan, önemsenmeyen bir kadındım. Ama Tanrı için imkansız hiçbir şey yoktur. Bu, Tanrı'nın söz dinlemez halkının günahlarını bağışlamak ve halkına olan sevgisini göstermek için hazırladığı kurtuluş planının hikayesidir. Tanrı hepimizi çok seviyor ve bizi kurtarmak istiyor. Ona el uzatmamızı istiyor. Onun eli her zaman bizim üzerimizde bize yardım etmek için hazırdır. İsa Mesih, bakire sıradan bir kadın olan benden doğmuş ve halkına Tanrı'nın onlardan ne istediğini anlatmış, çarmıhta birçoklarının günahlarının fidyesi olarak canını vermiş, üç gün sonra dirilmiş olan Tanrı kuzusudur. Buna iman eden sonsuz yaşama sahip olur.